Merhaba, bugün sıcak dövme kalıplarından olan zincir baklası. Bu malzemeyi gördüğünüz gibi sıcak dövme kalıbından çıktıktan sonra işlenmiş hali. Ve bir başka parçamıza bakıyoruz. Bu da sıcak dövme kalıbı, başka bir malzeme ve malzemeden çıktıktan sonraki hali bu. Böyle bir malzeme çıkıyor, bu da işlenmiş hali. Dişi parçamız gördüğünüz gibi. Bu da erkek parçamız buraya geçiyor. Ve bu parçamız da çapa almak için ağzından kullandığımız çapak alma kalıbı. Bu şekilde kalıbımız yapılıyor.